Bamya suyu ahme bir dam ulan. Elhamdülillah. İftarda ne yedi böyle?
Madam iftarı bilirsen niye gavur karılarla gezsen cucuna hasi?
Benim kalbim temiz oğlum. Siktir beynamus. Ya oğlum beynamus. Bu yaydaki enikler ne zamandan belli konuşmaya başladı? Söyle ulan. Hele bak hele bak. Gözü yoğurt yemiş ha. Çakallar. Üstüme mi geliyorsunuz ulan? Kuşkanalar.
Ağzıyı topla hasi. Beni silahla mı korkuyorsun oğlum? Ramazan ayıdır, utanmıyorsan mı? Küfür ediyorsun he? Çakal adam seni. Hadi hadi hodri meydan. Burası benim mahallem oğlum. Burası Haşimiye. Anlıyorsan değil mi? Hadi hadi.
Hasan abi yenge sahura bekliyor. Gelirken de iki tırnaklı alsın dedi.